İstanbul'da A K P'li Beyoğlu Belediyesi kentsel dönüşüm projesi gerekçesiyle Okmeydanı Fetihtepe Mahallesi halkını zorla tahliye etmeye çalışırken benzer bir girişim Beykoz Tokatköy'de yaşanıyor. A K P'li Beykoz Belediyesi'nin kentsel dönüşüm projesi için çok sayıda polis ve yetkilinin sabah saatlerinde mahalleye gelmesiyle yurttaşların elektrik, su ve doğalgaz bağlantıları kesilmeye başlandı.
Yüzünüze, gözünüze, dizinize dursun.
Son olarak belediye evlerini boşaltmayanların elektrik, doğalgaz ve suyunu yirmi Haziran'dan sonra keseceğini duyurmuş, ancak mahallelinin mücadelesi sonucu bunu ileri bir tarihe ertelemek zorunda kalmıştı.
Bizler kentsel dönüşüm mağdurları olarak bugün itibariyle Beykoz Belediyesi'nin
Belediyenin projeye ilişkin tek taraflı hamlelerine karşı hukuki mücadelesini sürdüren Tokatköylüler kesintilerin ardından mahallede nöbete başladı.
toplandık. E, fakat biz şunu söylemek isteriz.
Mahalle sakinlerinin aktardığına göre belediye ilk olarak basın yayın yoluyla duyurduğu projeye çok az kişinin imza atmasının ardından imza süresinin dolmasına iki üç gün kala Tokatköy'de yaşayanlara tebligat gönderdi. Tebligatta imza süresi boyunca bu imzayı atmazsanız projede hak mahrumiyetine uğrarsınız gibi tehditkar bir dilin kullanılması üzerine son gün hak mahrumiyeti korkusuyla birçok yurttaş sözleşmeye imza attı. Tokatköy halkı belediyenin bu süreçte tek taraflı hareket ettiğine işaret ederek imzalatılan sözleşmenin bir feragatname gibi durduğunu ve mahalle halkının temel haklarını yok saydığını vurguluyor. seksen iki kişi noterle imzasını geri çekmesinin ardından belediye üçte ikilik çoğunluğu kaybetmesine ve on dört ayrı dava açılarak yürütmeyi durdurma kararı alınmasına karşılık belediyenin tahliye ve yıkım işlemleri yaptığı belirtiliyor. Mahalle sakinleri evlerinden çıkamayacaklarını vurgularken iki bin on dokuz yılında ilan edilen Tokatköy Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamındaki alanın mülkiyeti Beykoz Belediyesi'ne ait olan bölümünün inşasını Emlak Konut'un yapması öngörülüyor.